Bunun için Serhan gibi kardeşlerimle, Hakan ve Aydın'la gecemizi gündüzümüze katıp sizler için çalıştık. Sizler için varız, sizler için yaşayacağız. Sevgili kardeşlerim, şu güzel görüntü, şu güzel duygu, o kadar beni söyleyeceklerim çok şeyler vardı ki, inan ki duygulandırıyor, söyleyemiyorum. Ama şunu tek söyleyebilirim, altından kalkamayacağımız hiçbir şey yoktur. Dünyada aileler adına sadece ve sadece iki yıl içinde bu kadar ilerlemiş hiçbir şirket dahi yoktur. Para gücü bile yoktur. Bunu böyle bilirsiniz. İki yıl içinde gitmediğimiz yer kalmadı. İsmimizi duyurmadığımız yer kalmadı. Bunları sizlerden aldığımız cesaretten, sevgiden, saygıdan bize gösterdiğiniz itinadan alıyoruz. Bu cesaret sizlerin verdiği iş gücüdür. İnanın ki bu ismi en uzak olan yere çıkarmak için elimizden gelen son gücümüze kadar harcayacağız. Bugün sizler için sancağı biz aldık. Bundan sonraki zamanlarda inşallah bizden sonraki gençlerimiz alacak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.